Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Döner Efsanesi oynayacağım ve diğer YouTuber'lardan nasıl oynandığını gördüğüm için çok hızlı oynanacağım, <laughs> oynayacağım ve böyle çok hızlı olacağım ve ve arkadaşlar e, çok hızlı genişleteceğim dükkanı. Haberiniz olsun. Ee, istiyorsanız güne başlayalım. Çok hızlı döner yapacağım yani. Nedenini de az önce açıkladım. Oo, bu çok hızlı yapıyor falan demeyin. Yuh falan demeyin. Ee, bu değil, bu da
O bir dolan, bu hırsız para çalıyor. O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli. Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
hmm, burası dükkan biliyorum.
Gelişmeni, geliş, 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 gelişmeniz gerekiyor.
İlk önce bunu alacağım. Daha sonra ise de
Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim. Gelişmeniz gerekiyor.
ilk bunu alacağım. Daha sonra ise de şunları şunları falan.
Patatesleri daha küçük bir döneri malzeme dönerin fiyatı döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Ay şunu alacağım. Hayır.
Gelişmeniz gerek.
İlk önce bunu, daha sonra bunu, daha sonra ay bu değil.
Serinletici porta dönerin fiyatını artırın ve müşt döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Daha sonra da bunu yap alacağım işte.
Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Daha sonra da aa, bu da önemli.
Çift taraflı bir bıçak döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Bu da önemli. Bunu da alacağım.
Hırsızlıktan korunmak için yükseltmelerin zamanı henüz gelmedi. Bu hırsız para çalıyor. Şu anda hapiste. Hırsızlıktan korunmak için yükseltmelerin zamanı henüz gelmedi.
Arkadaşlar reklamı atladım. Ee, şimdi güne başlıyoruz. Ama tabii ki patatesleri falan pişirmek önemli. Patatesleri
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
şu patatesleri de yedekten pişir, pişirmek. Patatesler çok yavaş değil en başta. Zaten patatesler al bakayım şundan. Ee, her zaman bitiyor. Evet arkadaşlar, oyun yavaş olduğundan böyle oldu.
انتهى اليوم.
Normalde ben hızlı hızlı böyle doldururdum ama oyun yavaş olduğundan öyle oldu.
The day is over. El día ha terminado.
Evet.
La journée est finie.
Hı hı. Evet arkadaşlar, reklam çıktı az önce. Ee, şimdi evet devam ediyoruz. Abi en baştan
Hemen geliyorum.
Bir müşteri daha gelmeyecek mi? Gelmedi.
انتهى اليوم.
Evet arkadaşlar, yeni güne baş başlıyoruz. Oo. Oyun kasarsa bir müşteri geliyor demektir. Hadi. Bir tane daha. Ah be.
انتهى اليوم.
Evet arkadaşlar, Gear Up, Gear Up, Up, Gear Up Buster reklam falan çıktı. Artık nasıl söyleniyor bilmiyorum. Onun reklamı çıktı az önce. O yüzden oraya atladım. Aa, işte bu.
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl?
İşte bu çok önemli. Daha sonra ise de bu falan önemli.
Çift çift taraflı bir bıçak döner ancak ızgarada piş.
Ve bu. Aa, bu o önemli değil.
Çift taraflı bir bıçak döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Ve bu falan önemli. Evet. Bir de bu önemli.
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Neyse. Şöyle nar ekşisi bu da.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli.
<laughs> Nar ekşisi.
Dönerin fiyatını artırın ve müşteri malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin.
Bu önemli. Aynen. Bu önemli.
Üç adım yerine iki adım.
Daha sonra ise de ızgara önemli.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Daha sonra bu falan önemli.
Serinletici, seri, serin, çift çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı.
Ve bu. Aynen, çift taraflı bıçak da önemli. Uh, tamamdır. Çok güzel özellikler var. Bakın ne kadar hızlı patates keseceğiz öncekine göre. Onu göstereyim size bir. Bakın. Öncekine göre çok hızlı kesiyoruz. Ama bize çift taraflı bıçak lazım işte. Allah, süre bitiyor. Aa, süre bitiyor. Hadi son bir tane. Hop. Ah be, paralarını toplayacaktım. Toplayamadım.
انتهى اليوم. The day is.
Yani şu anda daha hızlı yaptığımız için daha iyi oldu.
Ee, şimdi şöyle yine başla diyelim. Çok satış yapamadık bugün ya. Hop. Okey.
انت اليوم.
Ee, bugün dilenci bakalım şunda kaçıncı gündeyiz? Altı. Evet arkadaşlar altıncı güne geldik. Daha sonra da dilenciye kadar geleceğiz. Böyle on beşinci güne kadar falan. Merak etmeyin. Neyse. Ee, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.